Uğurcan, sana bir şey soracağım.
Efendim Sema. Buyur.
Senin parayla ilişkin nasıl?
<laughs> Parayla ilişkim. <clears throat> Yani parayla ilişkim yok gibi bir şey.
Aa, niye?
<laughs> Olmayınca.
Aa,
Ama işte o zaman iyi tarafından bakarsak kötü değil.
ey güzel.
Senin nasıl parayla ilişkin?
Benim parayla ilişkim sıcacık.
<laughs> Sıcacık.
Sıcacık, samimi, sarıp sarmalayıcı.
Şu an seyircilerimiz de en az benim kadar şaşkın. Çünkü parayla ilişkisini sıcak olarak <laughs> tarif eden
Aramız çok iyi. Parayla aramız çok iyi.
mükemmel.
Çünkü ben ona gerektiği kadar kıymet veriyorum. Gereğinden fazla kıymet vermiyorum. Mesafemi koruyorum. Sıcak, sarıcı, sarmalayıcı ama dur dediğim yerde de duruyor.
Hı hı.
Ben onu kontrol bende, asla onun esiri olmuyorum.
Kontrol bende diyorsun.
Ona da kul köle olmuyorum.
Hı hı.
Olursa başımla beraber, olmazsa da yapacak bir şey yok. Böyle düşünüyorum ama bizim Cimri amcamız böyle düşünmüyor.
Para, para, para. Hayır, bu adamların başka bildiği laf yok. Para, para, para. Ağızlarından bir laf çıkıyor para. Sabah oluyor para, akşam oluyor para. Para, para, para. Evet, şimdi oyuna da geçişimizi yapıyoruz. Molière'in Cimrisi.
Evet, Molière'in Cimrisini konuşuyoruz bugün. Nasıl buldun oyunu?
Oyun bence çok zevkli.
Hı.
<laughs> Klasik başlangıcım benim bu da. Oyun çok zevkli.
Evet.
Ben şöyle ilk okuduğum zamanı hatırlıyorum. İlk okuduğum dönemde şöyle bir şey olmuştu bende. 5 perdelik bir oyun, of şimdi ne kadar zamanda biter acaba tarzı bir düşüncem olmuştu.
Sıkıcı olur diye.
<clears throat> Ama sonra bir anda bitivermişti oyun.
Hmm.
Onu da hatırlıyorum. Hatta eğlenmiştim de. Ha, oyunun zaten ileride konuşuruz.
Evet.
Oyunun sonunu çok sevdim mi tartışılır. Ama oyun genel anlamda çok zevkli bir oyun bence.
Nedir peki konusu, bir böyle özetlesene bize.
Tabii Harpagon diye bir karakterimiz var. Kendisi evin reisi, evin babası ve para kontrolü onda tamamen. Bir de çocukları var bu Harpagon'un. Adam Harpagon tamamen parayı tutma ve parayı ne kadar büyütürüm derdinde bir adam. Çocukları da tam tersi parayla hiç öyle bir ilişkileri yok. Onlar da mutluluğun peşinde. Benim sizinle konuşmak istediğim bir mesele var. Evlilik meselesi.
Eyvah.
Eyvah ne kızım? Evliliğin sözü mü seni ürkütüyor yoksa evliliğin kendisi mi?
Evlilik düşüncesi ürkütüyor tabii siz söyleyince. Çünkü kim bilir nasıl bir düşünce var zihninizde. Hayır, kararınız duygularımıza uymaz diye korkuyoruz babacığım.
Hayır hayır. Ürkmeyin boşuna. Sabırlı olun. İkinizin de gönlünden geçeni biliyorum ben, merak etmeyin.
Çocukları parayı gerektiği şekilde kullanmak istiyorlar. Yani hayat o zamanki dönem hayat ne gerektiriyorsa onu yapmak istiyorlar. Ama babaları böyle yapışmış paralarına, böyle sarmış çömleğini, asla kimseye bir kuruş, affedersiniz, koklatmıyor yani.
Evet.
Böyle bir adam. Pardon, lafını kestim. Sinirleniyorum da ben bu Harpagon'a.
Yok estağfurullah. Bu kadar. Bunların arasındaki o çekişmeyi ve o sırada da çevreden gelen diğer insanlarla birlikte çılgın bir karmaşanın içine giriyoruz.
Evet ama aslında izlerken gülüyorsun, komedi yani iş tatlı ama aslında da çok derin bir söylemi var. O dönemin burjuvasını, kraliyet işte burjuvayı ve para maddiyat düşkünlüğünü gayet güzel güldürerek hicvediyor.
Hı hı.
Hiciv öyle bir şey zaten.
Evet, evet.
Güldürerek düşündürüyor ve toplumsal ciddi bir eleştiri yapıyor.
Hı hı.
Nitekim ölümsüz bir eser. Günümüze de geldiğinde bunu aynen yaşıyoruz. Günümüzde de paraya tapanları, para için memleketin altını üstüne getirenleri görüyoruz.
Tabii ki. Yani hem o seviyelerde hem de aynı normal halk seviyesinde de insanların para için neler yapabildiğini hala görüyoruz. O yüzden de oyun o evrensel tarafı ve güncelliğini hiç kaybetmiyor.
Hiçbir zaman bitirmiyor. Yani ve parayı da sorgulatıyor.
Evet.
Yani.
Bu arada oyun normalde Platus'un çömlek oyunundan uyarlanmış bir oyun. Ama bakın biz mesela burada o çömleği konuşmuyoruz, cimriyi konuşuyoruz.
Evet.
Çünkü <clears throat> oyunu sadece tıpatıp aynen geçirmek gibi bir şey yapmamış, üstüne koyarak uyarlamış oyunun Molière.
Evet. Evet.
Bu da bence şununla alakalı. Normalde Molière'e baktığımızda burjuva kesimden bir adam kendisi ama turne yapmış.
Evet.
10 yılı aşkın ülkede turne yapmış. Ve bence bu turne sırasında da halkın dilini çok iyi çözmüş. Dolayısıyla hem halkın anlayabileceği ve zevk alabileceği bir oyun yazıyor. Aynı zamanda da burjuva kesiminde çok beğeneceği bir oyun yazıyor.
Evet, evet. Dönemdaşları yazarlar bu Molière gibi halka inmiyor, inemiyor. Onlar daha böyle elitist yaklaşıyorlar konuya. Kraliyetin yazarları oluyorlar. Ama Molière iki ucu da bir araya getirebilme yeteneğine sahip bir, yani o yönü seçiyor.
Hı hı. Kesinlikle. Hı hı.
Bir de Cimri'de kendi oynuyor.
<laughs> Evet, doğru.
İlk sahnelenişinde de kendi oynamış. Birçok aktör aynı zamanda birçok oyununda, hastalık hastasında falan, hatta o zaman hastaymış da öksüre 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 oynuyor yani.
Hı hı. Evet.
Çok yönlü bir şahsiyet kendisi. Bir sürü kural var oyun yazımıyla ilgili aslında.
Hı hı.
O da bir bağlayıcılık. Ona uymak zorundasın. Katı kurallar var. İşte beş perde olacak.
O dönem yani Yunan oyunlarına çok inanılmaz bir ilgi var. Ama onları oynamak yerine onları uyarlama gibi bir akım oluyor.
Tabii, tabii hepsi kendi ülkelerine, kendi geleneklerine, kendi insanların varoluşlarına göre güncelliyorlar.
Onları uyarlıyorlar. Hı hı.
İşte beş perde olacak Allah'ın emri, bir de üç birlik kuralı olacak.
Evet. Hadi üç birlik kuralını hemen hızlıca konuşalım.
Konuşalım neymiş?
Bir, ben söyleyeyim.
Evet, sen söyle.
Peki. Zaman birliği.
Evet.
Yani 24 saat içinde geçen bir olay. İki,
Mekan birliği aynı evde, aynı odada, aynı yerde geçecek.
evet.
Başka bir mekan olmayacak.
Ve üçüncüsü de olay birliği. Yani ana bir teması olacak, ana bir olayı olacak. Tek olay diyelim, ana olayı olacak. Tabii ki yanlarda küçük konular olabilir ama ana temamız belli olacak. Mesela bu oyunda parayla alakalı bir mevzumuz var.
Evet, burjuva eleştirisi var. Toplumsal bir eleştiri yapıyor Harpagon karakteri üzerinden. Benim sana sormak istediğim başka bir konu daha var. O da şu. Bu Harpagon karakterinin çocuklarına, Eliz ve Clean'a yaklaşımlarını nasıl buluyorsun kızıyla oğluna?
Hı hı. Bence o ailede çok büyük bir iletişim sıkıntısı var. Bu cimriliği yüzünden çektiğimiz işkencelerden artık sıkıldım.
Doğru. Annemiz ölmeseydi her gün annemizi daha çok hatırlatıyor bize. Keşke annemiz ölmeseydi.
Bence dengeyi orada karısı sağlıyordu ölmeden önce Harpagon'un. Ama öldükten sonra zaten o uçurum aralarındaki çocuklarıyla arasındaki uçurum daha da artmış durumda.
Bir şey söylemek istiyorum.
Tabii ki.
Lafını kesiyorum da bence karısı da adamın cimriliğinden ölmüştür.
<laughs> Bu dedikodu kısmı oldu.
<laughs> Bu dedikoduya kadın dayanamamıştır artık.
<laughs>
Diyorum senin lafına geri bağlıyorum.
Bilemiyorum.
Buyur sen lafını söyle.
Yok yani o aralarındaki uçurum daha da arttı bence. Adam inanılmaz derecede parasının derdinde ve bunun için çocuklarını çok rahat bir şekilde satabilir durumda.
Nitekim satıyor da yani kızını kendinden dünya kadar yaş büyük bir adama sırf zengin diye çeyizsiz olarak verebileceği için evlendiriyor.
Hı hı.
Kızın haberi yok, o gün öğreniyor. Mesela oyunda bugün mü?
Evet, evet.
Hayır falan.
Seni Bay Anselm'e vereceğim.
Bay Anselm mi?
Evet. Hem olgun hem aklı başında bir adam. Hem ellisine bile basmadı daha. Malı mülkü de dillere destan.
Benim niyetim kesinlikle evlenmemek sevgili babacığım.
Öyle mi? Ama benim niyetim seni evlendirmek biricik kızım.
Affınıza sığınıyorum babacığım.
Affınıza sığınıyorum kızım.
Bay Anselm'in önünde en derin saygılarımla eğilirim ama kendisiyle kesinlikle evlenemeyeceğim babacığım.
Ama ben senin önünde sevgiyle ve saygıyla eğilirim kızım. Ama evleneceksin. Hem de bu akşam.
Hayır, bu akşam mı? Oğlu istediği kızı alamıyor. Kıza da çeyiz vermek istemiyor.
Hı hı.
Böyle bir hani buradan sıkıp buradan yalayan bir adam.
Kesinlikle. O zaten Bu arada bunlar böyle alt metin kısımları, böyle ağırlıklı konuşuyoruz ama normalde her şey tık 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 ilerlediği için oyun sırasında okuduğunuzda ya da izlerken de bunları sonradan algılıyorsunuz.
Evet. Benim bu oyundaki söyleyeceğim bir ayrı, ayrı nokta daha var.
Evet.
Sen o konuda ne düşünüyorsun bilmiyorum. Ama o dönemin tabii gerçekleri. Tamam, o dönemde kadının adı yok falan filan ama mesela bu kızının babasının sözünün dışına çıkamama durumu ben o dönemdeki Fransa'da kadın hakları açısından çok büyük bir zafiyet olarak değerlendiriyorum.
Hı hı. Hı.
Bence Molière bunu da buraya koymuş, buna da biraz parmak basmış gibi düşünüyorum. Tabii bunlar overthinkingler.
Anladım. Evleneceksin.
Olmaz baba.
Olur kızım.
Hayır.
Evet.
Olmaz diyorum size.
Olur diyorum sana.
Beni zorla evlendiremezsin.
Ah seni öyle bir zorla evlendiririm ki.
Öyle bir adamla evlenirsem öldürürüm kendimi.
O ne demek? Ölüm falan yok. Evlenilecek. Yüzsüzlüğe bak. Bu zamanda görülmüş şey mi canım kızın babasına böyle konuştu? Ben o konuda öyle düşünmüyorum açıkçası. Şu yüzden düşünmüyorum. Kızına ne yapıyorsa oğluna da aynısını yapıyor. Yani bence o dönemin tabii ki kadına bakış açısını tartışabiliriz. Ama bu oyunda öyle bir dengesizlik olduğunu düşünmüyorum. Yani kızıma söz hakkı tanımıyorum, oğlum ne istersen yap gibi bir algı yok oyunda. İkisine de aynı şekilde davranıyor. İkisinin de söz hakkı yok. İkisinin de adamın dilinden ne çıkarsa, ağzından ne çıkarsa onu yapmak zorundalar şeklinde bir durum var. Dolayısıyla ben öyle düşünmüyorum.
Peki babaların ölümünü beklemelerine ne diyorsun çocukların?
Yani bu böyle bir baskıda çocuklar ne kadar üzücü ki bu kafaya gelmeleri çok normal. Yani böyle bir kafaya ulaşmaları çok normal.
İşte buyurun, yani en büyük soru bu. Çocuklarının senin ölümünü mü beklemesini istersin? Maneviyatın bu kadar mı zayıf yani?
Hı hı. Harpagon tarafında da aynı şekilde. Sonuçta o da sırf parasına bir şey olmasın diye oğlunu evlatlıktan reddedebilecek duruma geliyor.
Evet ama Harpagon anladığımız kadarıyla biraz artık kafayı sıyırmış durumda. <laughs>
Hırsız! Hırsız var! Yok mu can kurtaran? Can kurtaran yok mu? Adam öldürüyorlar, gırtlak kesiyorlar. Paramı çaldılar, paramı! Ben oyunun sonunu beğenemedim. Yani şu yüzden beğenemedim. Oyun çok hızlı ve çok güzel, ritmik bir şekilde ilerliyor. Sonunda da ağzımızın tadı bozulmasın Ali Rıza Bey mantığıyla tak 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 her şey çözülüveriyor. Ben öyle olmasın isterdim açıkçası. Evet, büyük ihtimalle öyle bir yere gitti. Her şey tatlıya bağlandı ve mutlu son olsun istendi.
O zaman mutlu sonlarınız hiç bitmesin diyelim. Başka söyleyecek bir şey yok. Cimrilerle karşılaştırmasın Yüce Tanrı kimseyi. Cimrilik iyi bir şey değildir. Yani para gerektiği kadar, gerektiği zaman, gerektiği yerde kullanılacak bir araçtır sadece. Asla kölesi olunacak bir malzeme değildir. Bir havuç değildir hep peşinden koşalım da onu yakalamak için uğraşalım. Orada da hayat aksın gitsin haberimiz olmasın. Ama ruhumuz da yerinde dursun. Maneviyatımızı önemseyelim, öne tutalım diyoruz. Ve de sözü Uğurcan'a bırakıyoruz.
Ben de umarım hepsi gerçek olur diyerekten şöyle bitirmek istiyorum. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız çok seviniriz.
Evet, yorumlarınızı da bekliyoruz tabii. Bunları ne kadar çok yaparsanız, eğer size zahmet olmazsa bizimle daha sık buluşma imkanı yaratmış olacaksınız. Biz de sizinle daha sık bir araya gelebileceğiz. Bu bağlamda bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle hepinize sevgiler, hoşça kalın.
Evet, görüşürüz.
Bay bay.